Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skinland'dayız. Bir takas sitesindeyiz. Bilmiş olduğunuz gibi çok büyük bir değer hitap ediyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi skininizi veya para çekmenizi bunlarla yapabilirsiniz. Çoğu takas sitesine göre benim sevdiğim yani her türlü para çekebilirsiniz arkadaşlar. İster normal banka, banka transfer veya direkt Visa kartınızla yapabilirsiniz veya birçok kripto firmasıyla da paranızı çekebilirsiniz. Çok hızlı paraya ihtiyacınız varsa piyasanın bir tık altında alıyor ama para paranızı hemen veriyor. Tabi direkt Skinland bakiyesi alıp skinde takaslayabilirsiniz bu arada. Burada görmüş olduğunuz gibi kriptoyla video yüklenmedi şu an ama burada kriptoyla nasıl paranızı alırsınız veya nasıl kripto transferiyle paranızı çeker ya veya yatırırsınız onu size burada anlatıyor. Hatta yenileyip bir bakalım. Gösterir, gösterirsin umarım. Hemen gelelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar önce trade U R L'inizi buraya girip kaydediyorsunuz siteye. Kaydettikten sonra hangi hangi firmayla mesela Ether yirmi veya Bitcoin, Ethereum gibi şeyi seçerek ona göre hangi mobil uygulamayı da kullanıyorsanız adresinizi alıp buraya kaydedip işlemi yaptıktan sonra skinlerinizi verip paranızı beş on dakika içinde hemen alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi tüm YouTuber'larla anlaşmalarını görebilirsiniz. Hemen yukarıya çıkalım. Buy Skins tarafına gelelim, skin yerine. Benim en sevdiğim yer çok detaylı. Bir skin alırken arkadaşlar buraya direkt float'ını yazarsanız istediğiniz float'a tüm skinler karşınıza çıkıyor. Mesela klasik sıfır on beş görevde kullanılmış float'ını ayarlayacağım buraya. O ikiye yanlışlıkla tıkladık. sıfır on beş sıfır. Hatta o sıfırlarda yazmanıza gerek yok. Böyle direkt on beşi yazarsanız görevde kullanılmış sıfır on beş hemen hemen az aşılmışa çok yakın bir yer. sıfır on dört direkt az aşılmış. Tabi bunu trade up'larda kullanmak isterseniz mesela böyle koleksiyonların eski veya yeni buradan arayarak çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Tabi fiyatları normal skinlerine göre artabilir çünkü nadir floatlar ve pek kolay bulunmayan floatlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada tüm sıfır on beşler sıralanmış bir şekilde liste şeklinde veriyor varsa. Burada da minimum seksen altı dolar. Tabi burası biraz uçmuş. Böyle şeyleri görseniz kaçırmayın derim. Başka hemen burada zaten klasik arkadaşlar az aşılmış, savaş görmüş gibi şeylerini seçebilirsiniz. Burada takas sürelerine bakabilirsiniz. Float'lı ya veya başka bir drop ararsanız burada özellikle belirtebilirsiniz. Bakalım kategori StatTrak, hatıra gibi şeylere buradan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Sticker, hangi stickerlar istiyorsunuz? Arama arama, Berlin stickerlar mı veya eski stickerlar mı? Buradan mesela diyelim Katowice iki bin on dört çıkartmalı ben skin istiyorum. Varsa bana buradan gösterecek. Görmüş olduğunuz gibi Katowice iki bin on dört çıkartmalı tüm silahlar burada. Mor A W P'ye bakalım sekiz yüz dolara. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane Katowice çıkartmamız var ve burada da var. Ve ona göre belli bir fiyatlandırması burada mevcut. Aynısını tekrar yapalım. Hatta ben şöyle yapacağım. Biraz zorlayacağım. Rio çıkartması olsun. Aynı zamanda Katowice çıkartması olsun üstünde iki bin on dört. Ve üstünde Charm'la çıkartmalar olsun. Görmüş olduğunuz gibi burada hepsinde Katowice çıkartması olması lazım. Ve benim istediğim diğer şeylerden de olması lazım. Bakalım. Fazla zorlamışım. Kafası karıştı. Çünkü hepsini böyle bulması sıkıntı. En azından charmlı buldu veya çıkartmalı buldu. Şurayı kapatırsam belki düzelecek. Kapattım. Phase'ini boş verelim. Kategori StatTrak istiyorum. Sticker R M R iki bin yirmi. Elinde yokmuş mesela. Ya da var. Bir yavaşlattı. Katowice iki bin on dört istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi StatTrak'te. Sende ne var? Yok, birine odaklanıyor. Hepsinden vermiyor. Bunu da test etmiş olduk. Demek ki sticker ararken arkadaşlar sadece bir tanesini böyle yapıp o sticker'a ağırlık verebilirsiniz. Zaten pahalı bir sticker arıyorsanız buradan yazarak bulmanız sizin için daha iyidir. Sende ne var bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bir tane yakaladık. üç yüz yirmi dolar tanesi. Burayı anlattığımıza göre arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar açıklamaya bırakmış olduğum linke tıklayarak siteye gelip on dolarlık yüklemenize bir dolar, elli dolarlık yüklemenizde beş dolar, yüz dolarlık bir yüklemenizde on dolarlık bir bonus elde edeceksiniz. Tabi bu yükleme veya takas için de geçerli arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.